Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine marka ve ajans dünyasının aslında temel konularından birisi. Yüksek oranda ileriye baktığımızdan kaynaklı olarak her zaman unutulan ama aslında üniversitelerde ya da farklı eğitim alanlarında birinci belki derste anlatılan bir konudan bahsetmek istiyorum. Konumlandırma. Bunu herkes, bu konumlandırmayı herkes bilir, kullanır ama nedir ne değildir bir kere doğru anlamak gerekir. Küçük bir sosyal medya hesabı bile yönetiyor olsanız ya da kocaman bir iletişim stratejisi de kurgulasanız konumlandırmayı doğru bilmek ve başında işin sanki böyle birinci adımı kutsalı gibi koymak gerekir. Çünkü her ne ürün veya hizmet pazarlıyorsanız pazarlayın ya da iletişimini yapıyorsanız yapın. Ürününüzün kendi içindeki konumlandırması, yani diğer rakiplerinizden, yatay rakiplerinizden ve dikey rakiplerinizden size göre farkı, sizin ürün ya da hizmetinizin bu anlamda farkı, yani konumlandırması çok temel bir unsurdur. Örnek veriyorum, siz bir sokak lezzeti firmasısınızdır ama kendinizi global bir fast food zinciriyle bağdaştırıyorsunuzdur. Aslında bir sokak lezzetisinizdir. Ya da siz aslında bir şehir otelisinizdir ama kendi kıyaslamanızı büyük tatil otelleriyle kıyaslıyorsunuzdur. Dolayısıyla da burada başlarken ajans sektöründeki arkadaşlarıma düşen detay şu: meseleye böyle hemen bu adımları geçerek herkes biliyor, marka zaten biliyor, kendini biliyor gibi başlamaktan ziyade bir kere konumlandırmayı konuşmak, meseleye buradan başlamak önemli. O yüzden de konumlandırma diyerek belki korkutmadan ama böyle tam nereye düşüyoruz, sektörün içinde, piyasanın içerisinde neredeyiz sorusunu önce tanışma toplantılarında, marka işbirliklerinde, marka ajans işbirliklerinde temelde konuşmak çok kıymetli. Kendini başka yerlerde görebiliyor markalar. Çünkü o oyunun bebeği, onunla yatıyor, onunla kalkıyor, onun biriciği. Anlıyoruz, hiç problem yok. Ama ajans tarafında öyle değil ya da dışarıdan öyle değil. Belki ajansta geçtim. Hedef kitlede önünden hızla geçildi. Belki yukarı kaldırıp tabelasına bile bakmadığınız bir marka. Ama farklı kafalar, o kendisinin böyle aşık olduğu markalar, şeyler nezdinde farklı ve artık böyle subjektifin ötesinde bir bakış açısına girmiş hedeflemeler olabiliyor. O yüzden de markayla özellikle ilk adımda konumlandırmayı konuşmak çok kıymetli. Tabii biraz süreci böyle genişletirsek mutlaka markalara kendini nerede gördüğüyle ilgili anlatımların yanında SWOT analizleri, pazar araştırması çalışmalarında yapılıp Reel iş süreçlerin, yani istatistiklerin, bilimin içerisine konulduğu işleri de burada görmek çok kıymetli. Örneğin birinci gün daha tanışma toplantısında kendinizi anlatırken işe nasıl bakıyoruz, nasıl bu işleri yönetiyoruz konuşurken markalarla, tamam tabii ki ajans olarak kendinizi anlatacaksınız, farklılıklarınızı anlatacaksınız, kendi konumlandırmanızı yapacaksınız. Ama yanı sıra da mutlaka marka tarafındaki görüşleri de öğrenmek önemli. Bunu da öğrenirken markalardaki birçok kişinin sizler gibi meseleye baktığını ya da bildiğini düşünmek de büyük bir hata. Bunun en güzel yolu biraz belki kimleri rakip gördüğü, kimleri kendini gitmek istediği yolda varan insanları, varan markaları gördüğü, beğendiği işleri konuşmak olabilir. Bu biraz böyle eminim hepimize fikir verecektir. Onun vizyonu ne? Konumlandırması nasıl? Varmak istediği nokta ne? Neyi hedefliyor? Daha bir ürün mü satmak istiyor? Fazla ürün mü satmak istiyor? Niteliğe mi dönüşmek istiyor? Kalite mi olmak istiyor? Marka mı olmak istiyor? Abi yani tabirle. Biraz bunları gördüğümüz ilk toplantılar, ilk flört aşamalarında, marka ajans tarafındaki ilk flörtöz ilişkilerde, flört toplantılarında biraz bunları konuşmak anlamlı oluyor. Yoksa tabii ki bu arada bunları böyle kocaman markalar için söylemek yanlış olabilir diyebiliriz. Size katılırım bir yönden. Bir yönden de tabii herkes insan, tüm kurumsal iletişimlerde aslında insanlar çalışıyor. Bu konumlandırmaları olsa da anlatamayan markalar olabilir. Ama daha böyle orta ölçekte ya da yeni başlayan markalara ya da bu startuplara çokça söylediğim şey bu. Kendinizi nereye konumlandırıyorsunuz dediğimde mutlaka onlar işte ne bileyim bir şeyse mutlaka kendini Burger'ı, Turkcell'i, Türk Hava Yolları'nı, Coca-Cola'yı hemen söyler. Yani herkes Coca-Cola'dır zaten ya da herkes Turkcell'dir ya da herkes Türk Hava Yolları'dır. Hani baktığınızda ya da Burger King'tir, Popeyes'tir. Ama manzaraya baktığınızda, yapılanlara baktığınızda, harcanan bütçe, bakış açısı, bundan önce yapılmış işlere baktığınızda kendini belli eder. Ya da baştaki konumlandırmayı yanlış yaptığı için yol kötüye gidecektir ve 3 ay sonra, 5 ay sonra, 6 ay sonra, 1 sene sonra günah keçisi evet ajans olacaktır. O yüzden de meseleyi böyle ele alırken aceleci bir tavırla apar topar iletişime başlamak yerine mutlaka kim ne düşünüyor, neredeyiz, pazar araştırması yapılmış mı, SWOT analizleri var mı, yönetimin vizyonu ne, konumlandırması nasılı mutlaka o ilk flört konuşmalarında konuşmak çok anlamlı. Çok fazla uzatmak istemiyorum ama konumlandırmanın önemli olduğuna dair saatlerce konuşulabilir, onlarca örnek verilebilir. Eminim meslektaşım, sektörde daha deneyimli arkadaşlarım daha fazla şeyler de yaşamışlardır. Belki katkıda da bulunurlar. Teşekkür ediyorum. Selamlar, saygılar.